Merhaba gençler, kazanım 73 birinci soru. Şimdi burada şöyle yapalım. Öncelikle verilenlere bir bakalım. AE'nin 3 katı, EB'nin 2 katı. O zaman burası 2K, burası da 3K olacaktır. Şuradan bir uzunluk çekersek B'ye doğru. O zaman buranın alanını şöyle parçalayabiliriz. 2S, 3S şeklinde. Paralel kenarda diğer yarı alanda aynı toplamlarına eşit olacağına göre burası 5S olacaktır. Şimdi bize sorulan E, B, C, D yani 8S soruluyor. Bizim tüm alanımız 50 santimetre kare olduğuna göre 10S eşittir 50 diyebiliriz. Buradan S eşittir 5 çıkar. Bizim aradığımız neydi? 8S'ti. 8S eşittir 8 çarpı 5'ten 40 bulunur. Evet, bu sorumuzda da önce verilenleri bir yerleştirelim. Burası 20 verilmiş. DA'nın alanı. DCF'nin alanı 30 olarak verilmiş. 30. AB AE'nin 3 katı. AB'nin tamamı AE'nin 3 katı olduğuna göre şuraya K, buraya da 2K diyebiliriz. Şimdi buradan birleştirdiğimizde şu alanımız K'ya düşen alan 20 olduğuna göre 2K'ya düşen alan 40 olacaktır. Yine paralel kenarda yarı alanların eşitliğinden, yani DBA ile DBC alanları eşit olacağından 60 olduğu için 20 ile 40'ın toplamı, burası da 60 olacağından dolayı 30 kalır buraya. O zaman demek ki bu alanlar eşit olduğuna göre tabanlar da eşit olmak durumunda. Bize zaten CF'nin BF'ye oranı soruluyor. CF'nin BF'ye oranı da buradan 1 bulunur. Evet, bu sorumuzda verilenlere dikkat edelim. EDAE'nin 2 katı. O zaman burası 2K. Burası da K olsun. FC'nin 3 katı da DF eşit. Yani burası T, burası 3T olarak yazılabilir. Şimdi burada bize DF'nin alanı verilmiş 9 olarak. Tamam, o zaman buraya 9 yazalım. 9 yazalım. ABCD'nin alanı soruluyor. Şuradan bir çizgi çekelim, birleştirelim. Şunu şuraya bir birleştirelim. Şimdi burası 9 ise buranın alanı onun yarısı 9 bölü 2 olacaktır. Yine buradan şu birleştirmeyi yaparsak 3T'ye düşen alan şurada 3T'ye düşen alan 9 artı 9 bölü 2'dir. T'ye düşen alan ise onun 3'te 1 olacaktır. 9 artı 9 bölü 2 nedir? 27 bölü 2. Şuraya düşen alan. T'ye düşen alan 3'te 1 olacağı için ne olacaktır? Burası da 9 bölü 2 alan olacaktır. Şimdi toplamda T ve 3T'ye düşen alan ne oldu? 36 bölü 2. Yani 18 alan düştü. Burası da onların toplamına eşit olacağı için burası da 18 olacaktır. Özelliğimiz vardı biliyorsunuz. F noktası DC üzerinde bir nokta. AFB üçgeninin alanı diğer iki alanın toplamına eşit ya da paralel kenarın yarısıydı. O halde burası da 18 olur. Toplam alanımız 18 artı 18 eşittir 36 santimetre kare bulunur. Hoşça kalın.